Heyecanlandım şu an. Şu an geldi işte. Şu dakikaya kadar hiçbir şey yoktu. Şu an geldi. Bastı, terliyor, terliyor. Oy oy, çok güzel be.
Toplanın dostlar, tünelin ucunda düğün var.
Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma benim yarım var. Şak şak şak. Şunu bir yapamadım abi, çözemedim şunu ya. Biri bana sorsa düğününü nasıl hatırlıyorsun diye. Vallahi diyeceğim, minibüs süslemekle geçti.
Bu ilkerce bir düğünse gelin arabası da karavan olacak elbette. Karavan hazır, damat hazır, hadi gelini almaya.
Damat bizim, kız bizim. Ay hay, hadi bakayım. Heyecanlandım şu an. Şu an geldi işte. Şu dakikaya kadar hiçbir şey yoktu. Şu an geldi. Bastı, terliyor, terliyor. Hadi bakayım.
Bu düğünde oğlan da bizim, kız da. Bir tek karavan bizim değil, kiralık. O kadarı da olsun artık.
Hop. Ne yapayım be?
Yollar bizim, keyif bizim, hayat bizim. Daha ne olsun?
Eyvallah abi.
Aksel'i gördün mü?
Eyvallah. Ha?
Nereye?
<laughs>
<laughs> Sevgilim çok güzel olmuşsun.
Bebek.
Bu bir çarpıldı bu zavallım.
Çiçek evet, bir şey oldu.
Yamuk duruyor.
Süpürgesi yoncadan. Ne yapıyorsun kız?
Ya. Ay ya sevgiliko.
Güzellik. Ay çok güzel olmuş bu. Kemerler.
Aa, ama ben tak nasıl takacağım ki? Dur. Tamam.
Tak tak bak, bunları YouTube'a koyacağız.
Aa.
Gelin melin dinlemezler, saydırırlar.
Yemin ediyorum saydırırlar. Hemen takıyorum. Benim bu bir dakika. Bir dakika çiçeğimi tutar mısın?
Tabii ki de, ne demek.
Ay hava çok sıcak şu an ölüyorum.
Ne haber abi?
Adamımsın.
<laughs> Kaptım vallahi.
Aşkım benim ya.
Evet ya, bir daha selam buradan verelim. <laughs>
Sahneye çıkma zamanı. Ama bu seferki bir tiyatro sahnesi değil. Başrol iki kişilik. İşin iyi yanı rol arkadaşınızı kendiniz seçiyorsunuz. Belki hayatınızın en uzun yolculuğunun ilk durağı bu. Her kilometresi şen şakrak, güle oynaya geçsin. Tıpkı bir karavan yolculuğu gibi.
Bugünün bir de var ya sonra, ne yaparım senden sonra, acımadan geçer yıllar, zamanlara fıstık taşlar, yola çıkan pişmanlıklar.
Önce çiftin değerli şahitlerini tanıyalım. Sayın Rozi Levi, Sayın Şevket Çoruh. Sayın Esra Amira, Sayın İlker Yiğen Bey'i hiç kimsenin etkisi ve tesiri altında kalmadan kendi iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın İlker Yiğen, Sayın Esra Amira hanımefendiyi hiç kimsenin etkisi ve tesiri altında kalmadan özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şekeri yerine sabun veren İlker Yiğen'e çok teşekkür ederim.
Neden abi sabun abi? Sabun neden abi sabun? Neden sabun?
Vallahi soruyoruz.
Neden sabun abi?
Neden sabun? Temiz mi gelecek? Ne bileyim işte.
Nikah salonda olur ama İlkerce bir düğün salonlara sığmaz. Eğlence vakti.
Seviyoruz ulan, seviyoruz.
Yalvarıyorum sana, beni kucaklasana, kollarını alsana.
İlker ve Esra karavan koltuğunda bile yerinde duramazken kendi düğünlerinde kim tutar onları? Başlasın oyun havası.
Agapo, agapo, kiolota. Agapo kiolota, agapo, yatik sesi.
Bu İlkerce bir düğünse sabaha kadar şarkılar, türküler, danslar bitmeyecek. Ama bu İlkerce bir hayatsa o gecenin sabahında yine yola düşülecek. Taze gelinle taze damat, düğün ertesi yeniden karavan sırtında. Yollar, köprüler geçiliyor, belli ki İstanbul'dan güneye doğru gidiliyor. E giderken de her zamanki gibi müzikler, danslar balayı karavanından eksik olmuyor.
Evet. Herkese yeniden merhaba. Ne tarafa gidiyoruz? Ee, Ege'ye doğru iniyoruz. Yine Datça'ya gitmek derdimiz. Ama tabii bir kere de e, gitmek zor olacak. Biraz yorgunuz.
Çok yorgunuz, evet.
Malumunuz.
Bir de sesim de tamamen yorgunluktan gitti.
Evet.
Artık
Önceki görüntülerden de zaten e, fark etmişsinizdir. Çok oynadım. Sabah ayaklarıma kramp giriyordu.
benim de ya. Çok ağrıdı.
Bağıra bağıra uyandım vallahi billahi.
Çok ağrıyor.
Oh be. Yeniden kokpitteyiz.
Evet, çok çok güzel.
En güzel olan da yeniden yanımdasın.
Ay canım benim.
Uzun zamandır bir yere gitmiyorduk karavanla.
Menzil uzun, bedenlerden yorgunluk sinyalleri geliyorsa en iyisi ilk fırsatta yola bir virgül koymak. Bir sonraki sabah yolculuk yapmakta daha kolay olacak.
Günaydın.
Ha, günaydın.
İyi uyudun mu?
Çok, ah, çok yorulmuştum artık. Çok güzel uyudum.
Bu ne bir şey diyeceğim. Fuara mı katılacaksınız?
<laughs> Bununla dolaşıyoruz ya, şaka gibi değil mi?
Günaydınlar. Çok güzel bir kampta uyandık. Dün akşam giriş yaptık buraya. Burası bu sene açıldı. Antik Lodge. Gayet sakin ve nezih.
Bir şey diyeceğim.
Hmm.
Ben çok beğendim burayı. Çok güzelmiş burası.
Sakin değil mi bir de?
Ha işte ya şimdi herkesin aradığı şey farklı. Anladın mı? Ben bunu arıyorum. Ben çok sakinlik arıyorum kampta. Ee, şu inanılmaz bir sakinlik var. Ee, şey var, temizlik var. Bizim biliyorsun <laughs> en önemli şeylerden bir tanesi. Tertemiz, pırıl pırıl yani. Ee, çok güzel, çok beğendim.
Günaydın.
Günaydın tatlım.
Kahvaltım hazır mı?
Evet.
Şeftalili yoğurt.
Evet. Evet.
Anladım.
Düğünden sonra sağlıklı beslenmemiz gerekiyor.
Çok iyi anlıyorum.
Fresh fresh.
Fresh fresh.
Fresh fresh. Gayet sağlıklı.
Hadi bakayım.
Ne var bak, vitamini var, proteini var. Anladın mı? Daha ne? Daha ne?
Bu e, serpme kahvaltı değil mi?
<laughs>
Şeftali serpilmiş yoğurt üstüne.
Aynen. Çok da sağlıklı lütfen. Öyle ama.
Tamam.
Değil mi?
Yiyeceğiz artık. Feribot gibi oldum.
İyice.
Eh, mükellef bir kahvaltı da edildiğine göre artık yola çıkma vaktidir. Ev moduna alınmış karavan yeniden araç formatına dönüşsün. İlkerce yolcuları görev yerlerine dönsün.
Müze ağaçları var. Her gelen hediye bırakıyor. Tamam mı? Biz de düğünümüzden bunu bırakıyoruz.
Evet. Süper.
Tamam, asacağım bunu oraya. Tüyü biraz yamulmuş olabilir.
Olsun.
Ama
Bak bakalım başka açık bir yer var mı? Yardımcı pilot. <laughs> Hoş geldin yine de.
var. <laughs> Hoş bulduk.
Neresi?
Bunları şey yapacağız.
Ha, bu bizim değil ama.
Bunlar açıkta. Hayır, bu bizim değil, o bizim, o bizim.
Ersin'in sandalyesini mi çalacaksın sen?
Yürüteceğim.
Kuşadası'ndan demir alındı. Ama buralara kadar gelmişken görmeden geçilmeyecek noktaları unutmamalı. İşte onlardan ilki. Selçuk'a dokuz kilometre uzaklıkta Bülbül Dağı üzerindeki Meryem Ana Evi.
Bu sefer böyle kültürel bir durakla başladık.
Evet.
Aslında hem kültürel hem de e, değerli bir durak. Meryem Ana'nın evine geldik. Bakalım nerelere gideceğiz?
Ben ilk defa geldim bu arada. Ben daha önce hiç gelmemiştim.
Ben de ilk defa, ben de ilk defa geliyorum. Böyle uzun zaman Kuşadası'nda oturmuştuk. Ee, yazın gelmiştik falan ama hiç gelmemiştim. Ya gelsem de bir şey anlamayacaktım. Çok küçüktüm o zaman.
Küçüktün ha.
Ee, merak ediyordum. Hadi bir görelim bakalım.
Hazreti İsa'nın ölümünden sonra Aziz Yuhanna'nın Meryem Ana'yı Efes'e getirdiği biliniyor. Bu mekanın Meryem Ana'nın son günlerini geçirdiği ev olduğunun anlaşılması Hristiyanlık dünyasına yepyeni bir ışık tutmuş. Müslümanlarca da kutsal sayılan ev yerli yabancı turistlerden büyük ilgi görüyor.
İki tane almışsın bu sefer. Ne, neyi garantileyeceksin artık, daha neyi garantileyeceksin?
Garantilemek. Bir olmazsa bir garanti. Ne diliyorsun? Ben de bilmek istiyorum dileklerini.
Her şeyi bilme. İkisinin ortasına koyacağım. İkisinin ortasına koyacağım.
İçeriği çekemedik. Çünkü içeride kesinlikle yasak fotoğraf, video.
Yasak, evet.
Ama her şeyi de göstermeye gerek yok ya, değil mi?
Evet, insanlar gelsinler, gelebiliyorlarsa gelsinler.
Gelip e, görmek gerekiyor bazı şeyleri.
Yani.
Ay bu böyle gerdi ya. Oh, kapalı daha iyi. Böyle aşağıda durunca benim kulaklığı aşağı çekiyor.
Kültür durağından kalkışla yola devam. Ama önce kısa bir ikmal molası.
Meryem Ana'dan Davutlar'a giderken çok güzel köyler var. Köylerde de bayağı bahçe ürünleri var. Üzümlere bak. Evet, geldik senin yemek.
Aha, elma alacağım, süper.
Of, elmalara bak. Sizin mi bahçe abi?
Evet.
Oo.
Kendi bahçemiz.
O harika.
Vay vay vay.
İncirle, incir, erik, üzüm,
Bu bölgenin genelde inciri ve üzümü meşhur değil mi abi?
üzüm, incir, zeytin.
Hı hı.
Yani bunlar hepsi genellikle olan bir şeyler yani.
Alacağım. Biraz da şu.
Cennete düştün hadi.
Evet ya, gerçekten.
<laughs>
Bak şu bamya turşusu.
Oo.
Bu pancar turşusu. Bu kırmızı lahana turşusu.
Oh.
Bu normal biber turşusu. Bak şu gayası. Bu kiraz. Bu şeftali. Bu misket eriği. Bu şeftali. Vişne. Beyaz kiraz. Üf, üf.
Ne oldu?
Yaptın mı pazarlığını?
Yaptım. <laughs> Çok güzel ya.
<laughs>
Harika gözüküyorlar. Ben tamamım. Evet.
Değil mi?
İstanbul'dan <laughs> ben.
Nefret ederim.
Artık evet.
Şöyle Allah bereket etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız. Afiyet olsun.
İyi işlerin olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Evet.
Ben
Benimkiler bunlar. İyi günler.
Sağ olun, güle güle.
Sağ ol abicim, eyvallah. Çok teşekkürler.
bilmiyorum ama gerçekten İstanbul'daki yaşam çok başka ya. Yani çok pahalı ya.
İstanbul pahalı değil artık.
Çok pahalı yani.
İstanbul yani ee...
Yani şunları aldığımız şeylere bakar mısın ya?
evet.
Ha bir de adam şey diyor, duydun mu? İşte yirmi bir yirmi. <laughs> Anladın mı yani?
Evet, evet, evet.
yirmi
Bak şunları alamazsın kırk beş liraya İstanbul'da.
tabii tabii aynen.
Bamya turşusu. Sormadık bunu da böyle yeniyor mu hemen şimdi? Yeniyordur herhalde.
Ha, yeniyordur herhalde. Yemeğe hazır.
<laughs> Hmm. Efsane. Allah aşkına bir tane.
Hmm.
Birkaç tane daha alalım bence.
Evet. Bamya turşusu efsane. Efsane. Bamya var mı başka? Turşu.
Ba bamya.
Kaç tane var? Alayım onları. Bunlar bir hafta daha bekleyecek. O tamam ama değil mi?
Bir hafta. O oluptur, o hazır.
O çok güzel olmuş.
Evet, o, o hazır ama buna da bir hafta on gün daha beklesem olur yani.
Tamam ya. Ellerine sağlık, süper olmuş. Bunlar ne kadar?
Afiyet olsun. Bunlar on beş, on da yirmi beş lira bunlar.
yirmi beş. Tamam. Bebiko. Bitirme, bitirme onları, bitirme. Akşam meze yapacağım onları ben.
Çok güzel ama ya. Ay bu ay çok iyi yapmışsın.
Aldım bunları da. Bunlar şey, e, daha var bunların bir haftası varmış. Daha bekleyecek.
Bu tamam ama değil mi? Yiyoruz katır kutur bir de midemiz olur.
O tamam, o tamam. O tamammış. O okey.
Hı.
Onu yiyebiliriz. Muhteşem.
Damaklar da şenlendiğine göre ağız tadıyla yola devam edelim.
Nasıl deniz?
İnanamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle bir şey hiç beklemiyordum İlko.
Balayı karavanında bu daha ilk sürprizimiz. Yola devam edeceğiz.